Merhabalar, İstanbul Finans Merkezi projesinde ulaşılan son durumu aktaracağımız yayınımıza hoş geldiniz. iki bin on dört yılında inşaatı başlayan projede artık sona yaklaşıldı. Binaların dış cepheleri kaplanıyor. altmış katlı Merkez Bankası'nın inşaatı ise biraz geriden geliyor. İstanbul Finans Merkezi'nin büyük bir kısmının bu yıl içinde hizmete açılması hedefleniyor. Proje tamamlandığında bölge elli bin çalışan, yirmi beş bin ziyaretçi, on bir bin oturan ile günde doksan bine yakın insan sirkülasyonunun oluşacağı bir yer haline gelecek. İstanbul Finans Merkezi'nde kamunun finansal kuruluşları ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir araya getiriliyor. S P K, B B D K, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank gibi finans markaları projede yer alıyor. Katılım bankaları da İstanbul Finans Merkezi'nde faaliyet gösterecek. İstanbul Finans Merkezi'nde yaklaşık iki milyon beş yüz bin metrekare inşaat alanının beş yüz altmış bin metrekaresi ofis, doksan bin metrekaresi alışveriş merkezi, yetmiş bin metrekaresi otel, altmış bin metrekaresi rezidans olacak. Projede iki bin kişi kapasiteli bir de kongre merkezi bulunuyor. Dev projede ofis ve alışveriş merkezindeki bölümler için kiralama süreci devam ediyor. Serinin ilk yayınında Londra, New York ve Hong Kong finans merkezlerini incelemiş ve gelişim hikayelerini anlatmıştık. Dünyanın önde gelen finans merkezlerinin sağladığı altyapısal imkanları ve teknolojik kabiliyetleri merak ediyorsanız yukarıda bağlantısını verdiğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Serinin ikinci videosunda ise İstanbul Finans Merkezi için hazırlanan özel bir yasanın detaylarını aktarmıştık. on maddeden oluşan kanun ile merkezde yer alacak finans kuruluşlarına sağlanacak avantaj ve teşvikleri dinlemek için yukarıda verdiğimiz bağlantıyı tıklayabilirsiniz. Bu yayınımızda ise İstanbul Finans Merkezi'nde yer alan ana yapıların mimari özelliklerine odaklandık. Şimdi projede gelinen son duruma yakından bakalım. İlk olarak merkezin en dikkat çekici binasıyla başlayalım. altmış katlı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Kulesi tamamlandığında Türkiye'nin en yüksek yapısı olacak. Mimar Şefik Biriki'ye imzasını taşıyan kule geçmişten esinlenip geleceğe yön verme temasıyla tasarlanmış. Yapı duruşuyla sanki finans merkezinin ev sahibi benim diyor. Diğer finans kuruluşlarına biraz tepeden bakıyor. Yaklaşık üç yüz bin metrekarelik binada konferans salonu, müze, kütüphane, restoran, spor alanları ve kış bahçeleri gibi çeşitli fonksiyonlara da yer veriliyor. Güncel yapı malzemelerinin ve teknolojilerinin kullanıldığı kule, yerel mimari yaklaşımını güncellerken geçmişimize ışık tutan tasarım karakterlerini hatırlatıp bir anlamda farkını da gösteriyor. Vakıf Kuleleri İstanbul Finans Merkezi'nde sıra dışı mimariye sahip olan yapılardan. Geometrik formlarda tasarlanan kuleler, Türkiye Vakıflar Bankası'nın genel müdürlük binası olarak hizmet verecek. Yüksek giriş alanı ve geniş ana kapısı ile finans kurumu güçlü bir geçmişe sahip çıktığını vurgulamak istiyor. sekizli yıldız formunda yükselen kırk ve yirmi altı katlı iki kuleyi çizen tasarımcıların İslam mimarisinin etkileyici minarelerini etüt ettiği anlaşılıyor.
Yapılar bize Amasya'daki Burmalı Minare Camisi'ni ve Edirne'deki Üç Şerefeli Camisi'ni hatırlatıyor. Cephe uygulamalarının Selçuklu geometrisinden suret kazandığı açık. Selçuklular desen oluştururken ileri matematik tekniklerinden yararlanırdı. Yüksek teknoloji sayesinde mimari miras çağdaş bir görünüm kazanıyor. Ziraat Bankası'nın yeni genel müdürlük binası olarak hizmet vermeye hazırlanan kulelerin tasarımını uluslararası mimarlık firması Kohn Pedersen Fox üstlenmiş. Tuğra sembolünden ilham alarak geleneksel mimariye atıfta bulunan proje tabanda sekiz katlı bir podyum üzerinde yükselen kırk ve kırk altı katlı iki kuleden oluşuyor. Merkezde yer alan kırk metre yüksekliğindeki avlu iç ve dış mekanları birbirine bağlıyor. Yaklaşık dört yüz otuz bir bin metrekarelik bu büyük yapı, ofisler, restoranlar, spor salonu, ticari alanlar ve beş yüz iki kişilik auditoriumu ile çok işlevli bir göreve soyunuyor. Bankanın sloganında da olduğu gibi bir genel müdürlük binasından çok daha fazlasını sunuyor. Halk Ofis Kuleleri yerleşkenin ana meydanına giriş kapısı niteliğinde tasarlanmış. kırk altı katlı ana kule Halkbank Genel Müdürlüğü, otuz iki katlı ikinci kule ise ticari ofis binası şeklinde planlanmış. Yapıların gösterişten uzak, sade ve etkin alan kullanımını öncelikli tutan bir mimari anlayışın çıktısı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca depreme mukavemet, yangın güvenliği, enerji verimliliği, konfor koşulları ve düşey sirkülasyon performansı açısından üst düzey standartlar yakalanmış. Yeşil bina sertifikasyonu, kule katlarında doğal havalandırma, double deck asansörler, doğal aydınlatma ve ısıl kapasitesi yüksek camlar ile buz depolama merkezi projeyi ön plana çıkaran etkin öğeler. İnsan ölçeğindeki kütlelerin tekrarıyla meydana getirilen cephedeki taş ve cam birlikteliği sanki bankanın güven ve kalıcılığına da vurgu yapıyor. İşkule projesi Hok ve Don Partners tarafından İstanbul Finans Merkezi Master Planı hedefleri doğrultusunda tasarlandı. Proje yedi bodrum kat ve on dört ofis katından oluşuyor. Podyum üzerine ve kule tepesine yerleştirilen iki teras çalışanların açık havada sosyalleşmesine imkan tanıyor. Dört katlı podyum yapısının cephesinde kullanılan kemer formlar geleneksel mimariden izler taşıyor. Kule kısmındaki asimetrik şeffaf cam ve dolu yüzeyli cephe mekana hareket katıyor. Zemin üzerindeki ofisler olabildiğince sade tasarlanmış. Fonksiyonelliği öne çıkaran mimarlar sürdürülebilir dünya hedefini güden Yeşil Bina LEED sertifikasını duvara asmayı başarmış.
Zorlu coğrafyaya sahip yerleşim bölgelerine alternatif toplu ulaşım çözümü sunan A G T Metro aracını tanıtmaya devam ediyoruz. Yurt dışında pek çok şehirde yaygın olarak kullanılan metro aracı lastik tekerlekli olması sebebiyle yüzde on ikiye varan yüksek eğimli tepelere kolaylıkla tırmanabiliyor, gürültüsüz, konforlu bir seyahat deneyimi sunuyor. Fransa, Japonya, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri gibi pek çok ülkede uzun yıllardır kullanılan aracın ana teker sistemi otuz yıl gibi dayanıklı bir ömürde tasarlanmış. Elektrikli çevreci motorları ve alüminyum gövdesiyle sade ve hafif bir yapıya sahip olan metro aracı sürücüsüz otonom bir şekilde de hareket edebiliyor. Parçalı vagon yapısı sayesinde otuz metre yarıçapındaki virajlarda rahatlıkla dönebilen araç geniş iç hacmi ve sessizliği ile dikkat çekiyor. Vojin marka A G T Metro aracını yeni bir ulaşım alternatifi olarak ülkemize getiren firma, ürünü Türkiye'de yerli ve milli kaynaklarla üretmek için çalışmalara da başlamış. Sadece büyük şehirlerimize değil, aynı zamanda orta büyüklükteki yerleşim alanlarına ya da havalimanı gibi yoğun insan trafiğinin olduğu merkezlere de bu hızlı ulaşım sistemini kurmak mümkün. Bundan sonraki yayınlarımızda ürünü gözden geçirmeye ve dünyadaki örneklerini sunmaya devam edeceğiz. A G T Metro aracını detaylı olarak tanıtan diğer toplu taşıma araçları ile karşılaştıran videonun bağlantısı yukarıda yer alıyor. Etrafı park ve rekreasyon alanları ile çevrili borsa binası yerleşkenin kuzeybatısında yer alıyor. Yapı iki bölümlü bir kütle yaklaşım ile podyum üzerine oturtulmuş yirmi altı katlı bir kuleden oluşuyor. Borsa binası gong tören alanındaki yüksek kapasiteli geniş mekanlarla stresten uzak bir çalışma alanı sunuyor. Yapı hareketleriyle açığa çıkartılan yeşil teraslar, doğal hava ve bol ışık binanın misafirperverliğini arttırıyor. Atık su geri dönüşümü gibi özellikleriyle bu yapı enerji verimliliği konusunda etkin bir rol model olabilir. Borsa binası tasarım açısından yakın izlemeye alınmalı. İstanbul Finans Merkezi Sigorta Binası yerleşkenin batısında bulunuyor. Yapının on sekiz katlı cephesinde kullanılan dolu boş kurgusu kütleye bir incelik ya da nasıl diyelim bir kibarlık kazandırmış. Kompakt akılcı yapısı, etkin alan kullanımı ve sirkülasyon performansı yapıyı ön plana çıkartıyor. Kulenin cephesinde baza kısımlarında kullanılan tarihi referanslar katlardaki sade modülasyonla harmanlanıp geçmiş ile günümüz arasında kuvvetli bir bağ oluşturuyor. T V F S bir S iki blokları yerleşkenin kuzeyinde bulunuyor. Yapının girişi hemen yanındaki park alanıyla birleşiyor. Zemin kat sakinlerinin kendine ait bir avlusu olacak diyebiliriz. yirmi ve yirmi beş katlı kulelerden açığa çıkartılan teraslar yapı kullanıcısına ferah alanlar sunuyor. Binanın tasarımında enerji verimliliği önemli bir yer tutuyor. Çatısında bulunan güneş enerjisi panelleriyle kendi enerjisini üreten yapı atık su geri dönüşümünü de yaparak enerji verimliliğindeki marifetlerini ortaya koyuyor. Saydam alanların yerleşim düzeni sayesinde kütlenin bloksal sertliği parçalanıyor ve yapı zarif bir görünüme kavuşuyor.
İstanbul Finans Merkezi K bir, K iki, K üç blokları yerleşkenin güneybatısında bulunuyor. D yüz otoyolundan tüm kuleleri görünen yapının girişi yol kotundaki peyzaj ile bütünleşmiş durumda. Kompleks on yedişer katlı iki blok ve yirmi sekiz katlı binası ile birlikte üç adet kuleden oluşuyor. Zemin ve birinci katta bulunan kamusal alanlar tüm yerleşkeye hizmet verebilecek yapıda. Yapının yedinci katında bulunan yeşil teras LEED Gold sertifikasyonuna sahip. Sertifika doğal aydınlatma ve havalandırma koşulları ile enerji verimliliğinde üst düzey standartların yakalandığını ispat ediyor. Yerleşkenin Asya kapısında bulunan ve yedi adet blok ile çevrelenmiş adanın ortasında restoran, kafe gibi sosyal alanlar bulunuyor. Çevre yollardan tüm yüzeyleri görünecek şekilde tasarlanan on bir katlı F blok sade ve modüler yapısıyla akılcı ve dinamik çözümler içeriyor. Yola doğru kendi avlusunu ve teraslarını oluşturan on beş katlı E blok şehre yeşil pencerelerinden bakıyor. D blok yirmi üç katlı olup yalın ve modüler yapısıyla proje alanından rekreasyon alanına geçişin bir yüzünü oluşturuyor. Tam karşısında bulunan on dokuz katlı B ve on beş katlı C bloklar birlikte tasarlanmış ve yine kendi avlularını oluşturacak şekilde alana yerleştirilmiş. T V F proje alanının bütününde Osmanlı konsepti hakim. İstanbul Finans Merkezi bünyesinde otuz dört bin metrekarelik alana yayılan beş yıldızlı bir otelde yer alıyor. İ F M Konferans Merkezi yaklaşık iki bin yüz kişilik kapasitesiyle ulusal ve uluslararası çaplı etkinliklerde ev sahipliği yapacak. Yerli ve yabancı sanatçıların konserleri, sergileri ve sohbet toplantıları gibi kültürel ve sanatsal etkinliklere kapılarını açacak. İstanbul Finans Merkezi'nde okul, kreş ve sağlık ocağının yanı sıra polis merkezi, itfaiye ve ibadet alanları da bulunuyor. Yaklaşık bir kilometrelik kesintisiz yürüyüş imkanı sunan cadde yeşil alanlar ve meydanlar ile kesişerek yaşam alanına sağlık katıyor. İstanbul Finans Merkezi projesinin son durumu hakkında bilgi aktardık. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.